Herkese merhaba, Canlı Mutfağa hoş geldiniz.
Merhaba, uzun zamandır sesimi duyuyorsunuz, bizi görmüyorsunuz. Biz böyleyiz işte, oğlumla beraber size bir kendimizi tanıtalım istedik.
Aynen öyle. Yüzümüzü göstermek için mukbang çekmek istedik.
Mukbang neydi ya? Bir türlü öğrenemedim ben bunu.
Mukbang, <laughs> mukbang'i ben de burada anlatmak istedim sana. Şöyle oluyor mukbang.
Kahve içmemde mahsur yok değil mi?
Yok yok, zaten aslında olay bu. Kahve içeceğiz. Ee, aynı zamanda işte e, kurabiyemiz var, çikolata falan var. Bunları yerken sohbet edeceğiz arkadaşlarla, takipçilerimizle.
Hoş bir şeymiş ya.
Ee, aynı zamanda da kanalı niye açtığımız üzerine konuşmak istiyoruz. Çünkü ilk videomuz daha bu. Ya ilk aslında ilk yüzümüzü gösterdiğimiz videomuz.
Evet.
Çok fazla yemek videosu paylaştık şu ana kadar ama zaten bunlara devam edecek. Ama bizi daha iyi tanıyın, e, belki bu içeriğimizi beğenirsiniz, devam ederiz diye biz mukbang çekmek istedik bu şekilde. Yüzümüzü görmek istedik.
Yani bizi tanımanız şu yönden de önemli. Biz Canlı Mutfağı kurarken temel felsefemiz tamamen çocuklarla beraber güzel bir paylaşım yapmaktı. Aslında ben hiç razı olmadım. Baştan beni ikna etmeleri bayağı bir zor oldu.
Aynen öyle.
Ee, ama devamlı mutfakta gördükleri bir anne olduğum için yaptığım emekler boşa gitmesin.
<laughs> Aslında şöyle gidebiliriz ya.
Başka insanlarla da paylaşayım istediler.
Zaten şimdi kanalın amacını anlatacağımız için çekim, neden bunları çekmeye başladık, nasıl başladık, nasıl devam edeceğiz diye. Çünkü zaten daha ilk kez bunları açıklayacağımız bir video. Ben soru sorayım istersen, sen açıkla, sen bana sor, öyle gidelim. Yani o şekilde.
Olur, öyle devam edelim. O da güzel olur Mert'ciğim.
Öyle devam edelim. Şimdi, şimdi biz nasıl e, kanalı açmaya karar verdik? Zaten senin açından nasıl oldu daha doğrusu? Ben biliyorum zaten de sen anlat.
Yani benim açımdan şöyle oldu. Çok heyecan verici bir deneyimdi öncelikle. Baştan hiç kabul etmedim. Direkt reddederek başladım.
Hı hı.
Yok olur mu öyle şey falan, yapamam ben, beceremem. Tabii burada e, yüzünü görmediğiniz bir oğlum daha var. O montaj ve renderlama konusunda korkunç yetenekli, kamera arkası kendisi, acayip emeği var.
Kamera arkası.
Onu da söylemeden geçemeyeceğiz. E, Mert fikir babasıydı. Emre e, yapımda, yönetimde emeği geçendi sürekli. Bu şekilde ilerlemeye karar verdik.
Hatta editlerimizi beğeniyorsanız mimarı Emre onların.
Evet, yani bunlara da yorum atarsanız ayrıca mutlu oluruz.
Aynen. Editlerde değiştirmemizi istediğiniz bir şey varsa.
Ee, bize yani bize yapacakları her katkı bence kıymetli.
Mesela biz... Aynen. Öyle. Mesela zaten biz ilk başta e, sessiz çektik videoları. Yani şu şekildeydi. Edit, Emre editliyordu videoyu. Üzerine yazı yazıyordu. Ondan sonra yani işte nasıl fırını kuracağınız, nasıl ne koyacağınıza dair metin halinde yazıp onu üstüne ekliyordu videonun. Sonrasında e, biz daha çok sesli çekmek istedik. Hem takipçilerle etkileşimimiz artsın, sizle etkileşimimiz artsın diye. Sonrasında video üzerine ses kaydı almaya başladık. Şu anda bu şekilde devam edeceğiz zaten videolarımıza. Ama e, ilk kez yüzümüzü görüyorsunuz, muhabbetimizi ilk kez duyuyorsunuz. Bunu severseniz yani e, belki annem direkt yüzünü göstererek çeker videoları, ona göre editleriz.
O da olabilir.
Ondan sonra aynen e, belki belki beraber çıkarız.
O da bir düşüncemiz. Yakın zamanda yapabiliriz. Bu konuda yorum bekleyelim bence Mert. Ne dersin?
Aynen. Ben çok beceremem yemek şey yapmayı ama.
Yani Canlı Mutfağa mutlaka yorum yazsınlar. Instagram sayfamız var. Orada yorum yazabilirler.
Aynen öyle.
Ee, abone olup YouTube kanalımızda yorum yazarsanız o bizi daha da mutlu eder. Canlı Mutfak adresinden. Ee, zaten turuncu bir logomuz var. Logoyu da tasarladık.
Bu arada bir şeyler yemeyi unutma.
<laughs> Evet, o, olay da o var.
Olay o da var olaydı. He.
Ama ben çok konuşuyorum, konuşmayı seviyorum.
Daldın sen.
Ondan kaynaklanıyor. Bir de sorulara aydınlatıcı cevap vermek de önemli.
Zaten şey düşünüyoruz. Ne sen devam et.
<laughs> Yani böyle ben e, yorumlara göre ilerlemekten yanayım. Çünkü insanların isteği ne olacak? Yani yaptığım yemekler herkesin bildiği tarifler de var, bilmediği tarifler de var. Çoğu benim ürettiğim tarifler. Çoğuna bir şeyler ekleyerek yeniden baştan ürettiğim şeyler. Yarattığım demeyi sevmiyorum. O sebeple bu kelimeyi tercih ediyorum.
Mesela zaten şey düşünüyoruz. Şu an e, mesela bu içeriği beğenirseniz zaten e, devamını illa çekeriz. Sizin yorumlarınıza göre. Şu anda yediğimiz şeyler hazır şeyler. Yani çikolata yiyoruz, işte kahve içiyoruz.
Tabii kendi yaptıklarımızla yiyelim.
Kendi yaptıklarımızı aslında biz yemeyi düşünüyoruz. Ee, eğer bunu beğenirseniz annemin yaptığı yemekler mesela videosu gelmeden önce bir tadarız burada biz. Hatta belki şey puanlama sistemi yaparız siz de isterseniz. Mesela videosunu çek çektiğimiz ama yüklemediğimiz üç tane yemeği buraya koyarız. Hazır halini. Üçünü mesela yeriz. Hatta belki işte e, kamera arkasında Emre var demiştik. Kardeşim yapıyor işte editi. O da gelir belki isterseniz. İşte üç kişi burada tadıp mesela puan veririz. İşte yemeğin lezzetine, hızına göre puan veririz. Yapılma hızına göre.
Tabii tadına, tuzuna, her şeyine puan verilebilir.
Aynen.
Biz olumlu olumsuz bütün katkılara açığız. Özellikle bunlar bizi büyütecek. Daha güzel yapılandıracak.
Aynen öyle.
Yani sizlerle etkileşim içinde olmamız çok kıymetli.
Aynen öyle.
Bir de senin yaptığın bir şey vardı, bana verdiğin bir fikir Mert. Ee, mesela bizim yemeğimizi denediniz, bize attınız. Biz bundan acayip keyif alıyoruz. İki kere yaşadık daha bir ay olmadan.
<laughs>
Çok mutlu olduk. Bizim yaptıklarımızı denemeniz çok kıymetli.
Bize aynen. Bize iyi kötü gelen her yorum yani şey illaki bir şey katıyor hem de heves katıyor en önemlisi.
Evet, heves katıyor.
Ee, aynen kötü yorumlar yapıcı olduktan sonra zaten biz de ileriye taşıyacağını düşünüyoruz yani.
Evet.
Bu şekilde.
Yani bütün mutfak kanallarından belki çok bir farkımız yok ama hem kaliteli olmaya çalışıyoruz hem de ürünleri güzel göstermek istiyoruz.
Aynen.
Yani çok anlaşılır olsun, sizleri sıkmasın. Maksat bu. Yani uzun süren, gereksiz muhabbetlerin olduğu bir şey olmasın. Bir şey konuşuyorsam hakikaten herkese faydalı olacak bir bilgi olsun. Biliyor da olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz. Üniversite öğrencisi olabilirsiniz. Bunlardan çok istifade edersiniz. Çok basit bir tarif bile sizin hayatınızı kurtarabilir. Bir evde kendi hayatınızı idame ettiriyorsunuzdur vesaire. Veya dünya mutfağından paylaşımlar yapıyorum bildiğim kadarıyla, deneyimlediğim kadarıyla. Denemediğim hiçbir tarifi kullanmıyorum. Özellikle öncesinde deniyorum. <laughs> Sevmeniz çok önemli.
Aynen öyle.
Ee, Ölçülerin doğru olması çok önemli. Ölçüler böyle gramla değil, özellikle bunu da belirtelim <laughs> altını çizerek. Çünkü o tariflerden ben hiç haz etmiyorum. Hatta aldığı kadar un kelimesini bile unlu tariflerin hiçbirinde kullanmayacağım.
Evet.
Bunu da buradan sözünü verelim. Ee, özellikle ölçüyorum sizler için ee, o tip tariflerimi de. Böyle yani aslında çok da anlatılacak pek bir şey kalmadı herhalde, değil mi? İlk tanışma için bu kadarı yeterli.
Evet, biz de yüzümüzü göstermek istedik kısacası.
İlerleyen dönemde hediye çekilişi yapabiliriz.
Evet, çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Ya hatta yapacağız yani, düşünmüyoruz.
Hediyemiz bile hazır.
Sadece. Aynen, hediyemiz bile hazır.
<laughs>
Ee, onu da size duyuracağız zaten. Belki ilk işte bu videoyla vesile olur bunu duyurmamıza.
Evet.
Ee, bu şekilde.
Hatta bu videoyu pazar günü yayınlayalım. Rahat rahat izlesin abonelerimiz. Ne dersiniz?
Aynen öyle.
İyi olur mu?
Hafta sonu daha iyi olur.
<laughs> Bizlere yorum atın mutlaka her konuda.
Yorumlarınızı bekliyoruz her konuda. Aynen öyle.
Bekliyoruz. Abone olun. Abone olmanız çok kıymetli.
La- Aynen. Videoyu beğenirseniz devamını çekeceğiz. Dediğim gibi farklı e, içerikler katarız. Yani işte mukbang olur. Mukbang'in yanına yarışma koyarız belki mesela. Ondan sonra bir şeyler yaparız ya.
Bu tanışmanın sorusu şey olsun mu Mert?
Ha.
Mukbang'e devam mı?
Aynen öyle olabilir. E, ve de, ve de şu çok önemli.
Cevap yazın.
İşte en başta bahsettiğim gibi videolar sesli şu an çekiyoruz. Sesli devam edecek. Bunu nasıl istiyorsunuz? Yani belki ses ve görüntülü çekeriz devamında. Hani onu da belirtirseniz çok güzel olur gerçekten bizim için.
Tabii, çok güzel olur. Bütün yorumlarınız kıymetli. Hoşça kalın.
Bu şekilde. Görüşmek üzere, bay bay.